Yani altmış bin Starlink oraya göndermen sen derdin ne? Ne yapacaksın? Hepsinde lazer yüklü. İstediğini, bu şey vardı, Sky Crew diye bir şey vardı. Ee, bir de e, Skystorm, yani gök fırtınası, gökten gelen saldırı. Şey yaktılar biliyorsun mesela Kremlin. Aslında bunlar basit şeyler. Yani orada yükledikleri şeylerle, lazerlerle istediklerini yaparlar. Kur'an-ı Kerim'de şu şey Mülk suresinde geçen men fis semai. Orada bir insan.
Hamza şeyi izledin mi? Alice in Borderland'ı.
Alice in Wonderland. Yenisi Borderland.
Borderland. Hı hı.
Ha, onu gö- o yeni mi çıktı?
Bir izlesene, hocanın söyle anlattıkları bana biraz onu şey.
Evet.
Bir mutlaka izle, YouTube'da değerlendirirsin sen kanalında.
Yeni mi o film,
Şimdi,
Yok ya, bir seri, dizi serisi.
eski mi ya? Ha, dizi.
evet.
Evet.
İyi.
Bu lazerler mazerler bir şey.
Şimdi ayet-i kerime
Yazayım.
Emintum men fis semai, gökteki bir şahıstan bahsediyor. Bir insandan bahsediyor. Ayet bu. Mülk suresi. E emintum men fis sema, Arapça bilir.
Evet.
Men insandır. Men fis